2025-2026 eğitim-öğretim yılının ilk ders zili 8 Eylül'de çalacak. Okulların açılmasına sayılı günler kala Kahramanmaraş'ta öğrenci ve veliler okul alışverişi telaşına girdi. Kırtasiye ürünlerinden okul çantalarına, suluklardan kalemlere kadar geniş bir alışveriş listesi için en uygun fiyatları arayan vatandaşlar şehirdeki kırtasiyecilerde yoğunluk oluşturuyor. Özellikle artan maliyetler velilerin bütçelerini zorlarken birçok aile çarşı ve pazarlarda uygun fiyatlı ürün arayışına girdi. Kahramanmaraş'ta Lider Kitap ve Kırtasiye, kaliteli ve uygun fiyatlı alışverişin adresi olarak öne çıkarken, kırtasiyeciler de velilere yönelik çeşitli kampanyalar düzenlediklerini belirtiyor.
Okullarımızın açılmasına sayılı günler kala bir lider ekibi olaraktan tüm hazırlıklarımızı tamamladık. Hem çok çeşitliliğimiz var hem fiyat olarak her kesime hitap ediyoruz. Ürünlerimiz güzel, kaliteli, aradığı her şeyi burada bulabileceklerini düşünüyoruz insanların. Ürünün içeriğine çok dikkat ediliyor genelde, kalitesine dikkat ediliyor. Fiyatına tabii ki ister istemez bakıyorlar. Bizim ürünlerimizin hepsi içerikleri güzel, Sağlık Bakanlığı onaylı. Hiçbir şekilde ürünlerimizde katkı maddeleri yok. Öncelikle uç, kalem, silgi her öğrenci mutlaka alıyor yani. Defterlerimiz aynı şekilde fiyat olarak da yine onlar da güzel. Genelde boyalar her öğrencinin çantasında olmazsa olmazlarımız tabii ki. Ya şimdi ortalama fiyat şu şekilde değişiyor. Ürünlerin kalitesine göre tabii ki fiyatlarımıza değişiklik oluyor ama genelde 1,5-2 bin liraya rahatlıkla çantalar doldurulabiliyor. Lider ekibi olaraktan hem uygun fiyat hem kalite olarak velilerimizin yanındayız. Alışverişe bekleriz.
Uzmanlar alışveriş sırasında çocukların ergonomik çanta ve sağlıklı malzemelerden üretilmiş ürünler tercih etmeleri gerektiği konusunda velileri uyarıyor. Yeni eğitim yılı öncesinde şehirde yaşanan bu hareketlilik hem öğrencilerde hem de velilerde heyecanı artırırken kırtasiye esnafı da yoğun talepten memnun olduklarını ifade ediyor.